Bak, ben biraz eski kafalı bir adamım Ebru.
Nasıl yani?
Ne bileyim böyle gezmeler, tozmalar çok bana göre şeyler değil.
Eğer istemiyorsan
Yok canım, olur mu öyle şey? Ne demek istemiyorsan istiyorum tabii ki. De yani diyorum ki adını koysak mı acaba?
adını koymak mı? Yani sözlenmek falan gibi mi?
Öyle de diyebiliriz tabii senin için de uygunsa.
Allah! Mucize mi bu? Sabah nasıl bir güne uyandım? Şimdi ne haldeyiz?
E, bu şimdi evet demek mi oluyor, ben onu çok anlamadım.
Evet tabii ki. Öyle mutluyum ki.
Ben de. <laughs>
O hırsızlar iyi ki girmişler evime. Hani derler ya, her şerde bir hayır, her hayırda bir şer var diye.
Bizim adımızın yanında şerre anma. Tamam? Hem bugün tüm bu yaşanmış olanlar olmasaydı da bizim kaderimiz bir yazılmış. Tamam mı?
Hay Allah. Bulurlar kim girdiyse, merak etme Ebru. Yani ama sen de bundan sonra temkinli davran, bir alarm taktır, bir şey yaptır.
Cem halledecek hepsini. İyi ki o geldi. Yani o gelmeseydi ne yapardım bilmiyorum.
İyi iyi. O şimdi güzel korur kollar seni.
Aslı,
Hı.
ben sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Yani önce benden duyman daha doğru olur diye düşündüm. En yakınımsın sonuçta.
Ne oldu?
Ee, Cem'le ben bugün biraz konuştuk.
Ne konuştunuz kızım, söylesene.
Cem bana evlenme teklif etti.
Ne diyorsun? Baya baya evlenelim mi dedi?
Evet. Yani böyle adını koymadan gezmek dolaşmak bana uymaz. Adını koyalım dedi.
Ay tipik abim işte yani, böyle bir söyleyemeyip de. İma etmiş ama düpedüz evlenelim demiş yani. Ay çok sevindim.
Kızım neyin var senin? Abin diyorum. Ben diyorum. Bu kadar mı yani? Hayır, normalde sevinçten havaya uçman gerekirdi.
Ay.
Aslı ne oldu? Tamam, Ferhat seni buraya kapatmış anladık. Ama başka bir şey olmuş. Çabuk anlat.
Oh, özür dilerim Ebru. Boş ver vallahi.
Ne demek boş ver Aslı? Şu haline bak. Apar topar evlendin. E adam her dakika tepende. Ev ev değil. Tımarhane kendin diyordun. Aslı bak aklım almıyor. Ne oluyor?
Yani bu hayatta hiçbir şey, hiç kimse göründüğü gibi değilmiş Ebru.
Sen Ferhat'tan mı bahsediyorsun? Aslı, bana bak. Yoksa sen ciddi ciddi bir adama aşık mı oldun?
Ay hayır, ben sadece bir,
Sen sadece ne?
bir şeyleri görmeye başladım.
Gördüğün şeyler de hoşuna gitmeye başladı herhalde.
Hayır. Tam tersi hiç hoşuma gitmiyor. Uf, bilmiyorum Ebru, yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Akıl sağlığımı yitireceğim, hiçbir şey birbirini tutmuyor.
Peki. Neyse. Ben kaçıyorum. Hastaneye geç kaldım.
Niye geldin gittin, ne oluyor?
Nöbetim var.
Ya Ebru ne olur kusura bakma. Çok özür dilerim, sen buraya bana müjdeli haber vermeye geldin. Ben burada böyle beş karış surat. Hevesini kursağında bırak. Kusura bakma. Abimi de arayacağım. Bu ani evlilik teklifini soracağım.
Dikkat et ne olur kendine. Bak bana artık bir şey anlatmıyorsun. Güceniyorum ha.
Gücenme. Gücenme. Ben aşağı inmeyeyim ne olur. Hiçbirinin yüzünü görmek istemiyorum. Ne kadar az görsem o kadar iyi. Hülya seni karşılasın, olur mu?
Kendine iyi bak.
Sen de.
Ya sen burada rahat edeceğine emin misin?
Ederim canım, ne olacak, mis gibi yer işte.
Bu gece burada korkudan uyuyamam diyordum ama şimdi heyecandan uyuyamayacağım galiba.
Sana pijama eşofman falan ayarlamak isterdim ama... Gerçi istersen bol bir eşofmanım var. Ama biraz pembe.
Aman yok yok, öldürsen giymem. <laughs>
Ee, uyuyacaksan ben gideyim.
E, yok yok. Sen öyle getirince ben de <laughs> düzenleyeyim istedim. <clears throat>
Cem, ee, ben bugün bir yaramazlık yaptım.
Ne yaptın?
Dayanamadım. Aslı'ya gittim.
Ee,
E söyledim işte. Yani o benim en yakın arkadaşım. İçim içime sığmadı. Gittim söyledim vallahi.
eyvah.
Yanlış bir şey mi yaptım?
<laughs> Yok canım yok. Sabahın köründe arar beni. Böyle bir haberi niye ilk senden duymuyorum diye. Fırçayı da basar. Pardon. Sabah dedik ama yanıldık. Bak. Efendim canım.
Çok sevindim abi. Ebru benim çok yakın arkadaşım. Da yani ne bileyim acaba biraz acele etmiyor musunuz?
Duygularımız karşılıklıymış işte. Bir şey söyleyeceğim. Sen Ebru'yu severdin. Ne oldu böyle şimdi birden?
Yok, bunun sevmekle alakası yok. Sevmek meselesi değil yani. Seviyorum Ebru'yu da ne bileyim yani böyle bir nişan bir zaman, yani nişan da önemli değil de. Birlikte biraz zaman geçirseydiniz daha iyi olmaz mıydı?
Ha sen Ferhat'ı tanıdın da evlendin öyle.
Ay abi çocuk gibi konuşuyorsun. Aynı şey mi? Ondan demedim yani. Ben siz mutlu olun diye söylüyorum. Siz mutlu olun yeter ki. Tebrik ederim. Ben çok sevindim.
Sağ ol. Sağ ol da. Sen iyi misin bakayım?
İyiyim, yorgunum biraz.
Peki madem. Hadi iyi geceler.
İyi geceler kral abim. Şişt bana bak. Seni çok seviyorum, unutma tamam.
Aklımda. Ben de seni çok seviyorum canımın içi.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.